Herkese merhabalar. Bu bölüm sizlere eski iPad cihazlarınızda batarya sağlığını nasıl öğrenebilirsiniz bunu anlatacağım. Bildiğiniz üzere normal yeni iOS sürümüne sahip iPhone veya iPad cihazlarını satın aldığınızda ayarlar bölümüne girip buradan pil sekmesine geldiğinizde burada pil sağlığı adı altında burada bataryamızın sağlığını görebiliyoruz. Bu batarya sağlığı nedir? Bundan bahsedeyim biraz. Batarya sağlığı telefonunuzu veya iPad cihazınızı ilk aldığınızda fabrika çıkışında yüzde yüz olur. Bu kullanıma bağlı olarak, şarj etme alışkanlıklarınıza bağlı olarak bu batarya sağlığımız günler, aylar geçtikçe düşer. Ortalama yüzde seksen, yüzde seksen beş civarına kadar düştüğünde herhangi bir problem olmaz. Genel olarak kullanılabilir. Ancak yüzde seksenin altına düştüğünde artık ufaktan cihazınızda takılmalar, kasma problemleri ve yüzde on on beş civarında şarjınız varken cihaz kendiliğinden kapanabilir. Bu tarz durumlarla karşılaşabiliriz. O nedenle batarya sağlığımızı kontrol edip bataryamızın eğer değişmesi gerekiyorsa değiştirebiliriz. Şimdi burada ayarlar bölümüne girdiğimde, pil bölümüne tıkladığımda burada batarya sağlığı, pil sağlığı tarzında herhangi bir menü yok. O nedenle eski iPad cihazımın batarya sağlığını tabletimden kontrol edemiyorum. Bunu bilgisayarımdan kontrol edeceğim. Bilgisayarımız olması gerekiyor bu işlemi yapabilmemiz için. Bilgisayarıma geçiyorum. Bilgisayarıma geçtikten sonra bu videonun altında bir link bırakacağım size. O linke tıklayıp şu an ekranda bulunan uygulamayı, programı indiriyorsunuz ve bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Kurduktan sonra programı açıyoruz. Daha sonra iPad tabletimizi bu şekilde U S B kablosuyla bilgisayara bağlıyorum. Bağlama esnasında tabletinizin ekranı da açık olsun. Bu bilgisayara güven bildirimi gelebilir. Bunu onaylamamız gerekiyor. Ancak ben tabletimi daha önceden eşleştirdiğim için herhangi böyle bir bilgi gelmedi. Şimdi gördüğünüz üzere burada tabletimin bilgileri yer alıyor. Burada e, bakın hemen şurada batarya sağlığımız görünüyor. Burada yüzde seksen batarya sağlığımız varmış. Aslında yeterli bir derecede. yüzde seksenin altına düştükten sonra küçük küçük problemler çıkartabilir. Ancak şu an gayet rahat kullanıyoruz ki bu değer de gayet iyi. Çünkü bu cihaz on yıllık bir cihaz. iki bin on bir yılında çıkmış bir iPad modeli. on yıllık bir cihaz. O nedenle bu yüzde seksen batarya ömrü gayet yeterli olabilir. Burada aklınıza şu gelmesin. Şu anki şarjını mı gösteriyor acaba diyorsanız. Bakın burada da hemen size gösterebilirim. Tabletimin şu anki şarjı yüzde kırk yedi. Gördüğünüz üzere yüzde kırk yedi. Zaten bilgisayarımın ekranına baktığımda da burada yüzde kırk yedi olduğunu görüyorum. Buradaki yüzde seksenlik değer bataryamızın ömrü olarak e, düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu programı da kullanmak isterseniz e, birçok özelliği var. Buradan gayet kolay bir şekilde bu programı da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümde sizlere eski iPad cihazlarında batarya sağlığını nasıl öğrenebiliriz bunu anlattım. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenip ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.